Evet, Allah yar ve yardımcımız olsun. Başka herhangi bir şey buyurun.
Efendim bir manam vardı.
Tabii.
Efendim denize yakın tarafta bir villanız varmış sizin. Buranın paralelinde. Ama orada çok böyle rampa yüksek. Sağ tarafında. Bir de beni çağırıyorsun. Hacı Efendi gel diyorsun. Koşarak yanına varıyorum efendim. Kucaklıyorsun. Aşağı doğru beraber yürürken sana önce Yeniçeri kaftanları gibi beyaz elbiseler getirmişler. Ellerinde büyük bir kalabalık seni karşılamaya hazırlanıyor. Ama her ülkenin insanı da var orada. Ben de diyorum ki elhamdülillah. Üstadım bunlara da bir grup Yahudi, Hristiyan gibi onların da Çinliler falan da varmış, Japonlar falan. Ben de diyorum ki efendim elhamdülillah bunlara da manayı ve maneviyatı anlatacak diye seviniyorum ben.
Dergah anlatacak inşallah. Şahısla alakası yok ama misyonla doğru. Yani bir şey söyleyeceğim. Zahirde de bağımızın oldukları hala var yani. Hatta burada deprem olunca bizim orada 20 sene evvel alışveriş ettiklerimden bana 2000 dolar gelmişti orada harcasınlar diye deprem.
Bir de yanımdaki biri bir şey diyor efendim.
Adam Budist ama yani. Evet.
Yanımdaki biri bir şey söylüyor, ona da şu cevabı veriyorum sana. Üstadım diyorum, o kaftan giydikleri değil onun. Önemli olan maneviyatı anlatması diyor.
Tabii.
Ona verecekleri giysiler değil.
Aynen. Evet. Şey değil. Dünyalık tarafına bakmıyoruz inşallah yani. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Amin. Evet. Burası işleyecek yani. Orayı yapacak. O görevini. Çünkü efendim buraya bir pir olarak yani çok önem verdi, emek verdi. Hatta buranın icrasında, yapılışında, inşaatın aşamasında geceyi gündüze katarak yaptı. Yani benim o zaman da arkadaşlarla paylaştığım bir şey vardı yani. Dedim ki olağanüstü derecede acele ediyor. Sanki ömrüm yetmeyecek, bir an evvel yapayım, faaliyete geçireyim gayreti vardı. Hakikaten de öyleydi yani. Gece gündüz, o gece 2'de 1.30'da beton atıyoruz yani. Yani bu bile kolay bir şey yani. Bu kendisi de orada balkondan seyrediyor yani. Biz vardiyeli şey görünüyoruz ortalıkta yani. Birimiz bir ortada dolaşırken birimiz de gidip bir tarafta kestiriyoruz yani. Hatta şeyin vardı, İsmail Efendi vardı Ankara'da, kalıpçı İsmail Efendi.
Kalıpçı.
Ben böyle bir inşaat görmedim efendim dedi yani. Yani burada aynı anda hem şey kazılıyor, nedir, harfiyat alınıyor, aynı anda hem demir bükülüyor, hem kalıp çakılıyor. Yani ve aynı gün akşamında da beton atılıyor. Gecesinde yani. Böyle bir inşaat yok dedi yani hiçbir yerde.
Orada kendisinin böyle bir arkadan itelenmiş bir tarafı var. İşte o zaman demiştim. Yani sanki ömrüyle yarışır bir hali var dedim. Yani bir an evvel yapayım, bitireyim, hizmete açayım gayreti var demiştim yani. Bu kadar emek verilen, böyle bir sıkılanmış bir şekilde yapılan bu işin, ki bizi de sıkılıyordu zaten, illaki bir sebebi vardır. Bugün biz anlasak da anlamasak da günün birinde birileri anlayacak bunu yani. Onu zamanında bu iş bunun için oluyormuş diyecek yani.
Şadırvanın yerini çizdirdiğinde de onu söylemişti efendim. Şadırvanın yerini Kerim abi de vardı. Burada az birkaç kardeşlik. Üzerinde şemsiye tutan kardeşlerimiz vardı. İsmail Usta'ya getir dedi. Çivi çaktı İsmail Usta. Pirim Sultanım şöyle çevirdi daire, şöyle daire olsun dedi. İsmail abi çizdi daire aynın üzerinden. Yanımda şöyle Kerim abiye dedi ki, Kerim yerimi de sana tarif edeceğim. Burada bir yer dedi. O zaman da öyle bir şey şahit olmuştu.
Evet. Halbuki hazır yeri vardı Ankara'da. Ama bir şeyler değişmiş demek ki yani. Bir kararda Hazreti Allah kalır derdi. Buraya gelir gelmez ondan sonra ilk dedi burasında bizi de buraya defnedersiniz dedi, bitti. Nasıl olacak falan yok, karar marar yok, izin mizin falan öyle bir şey yok, yaparsınız dedi, bitti. Yani öyle o kadar. O gün de kendiliğinden şeyi geldi. Biz şeyi yapmıştık, ondan sonra sanki müracaat dilekçesi almaya geldiler. Bir arabayla birisi işte yetkili kimse buraya bir imza atın. Yani biz sanki önceden müracaat etmişiz gibi oldu. Karar çıktıydı. Biz önceden müracaat etmişiz gibi oldu yani. Şeye baktığınız zaman bir tarafı böyle. Rabb-i Zülcelal Hazretleri bizi de buraya layık eylesin. Yani cümlemizin bir kere niye burada olduğumuzu daha çok tefekkür etmemiz lazım. Yani en azından bir şey olsun niye derken yanlış söylemiş olabilirim yani. Bizi buraya nasıl nasip ettiler? Yani bizim bir tarafımızda ne var da yani buraya seçildik ya da kabul gördük buradan. İşte o tarafını düşünüp de kendimize bir daha çeki düzen vermek lazım. Yani. Şu elimize geçen fırsatı kaçırmamak lazım. Yoksa kolay kolay buraya gelmezler. Hac gibi düşünüyorum bunu. Cennet mekan şeyin Efendimle de hacca gittiğimiz zaman söylenirdi şeyler ama daha evvelinden de değişik yerlerden de duyduğum bir şey var. İbrahim Aleyhisselam orayı inşa ettiği zaman Hazreti Allah hitap ediyor yani buraya davet et insanları deyince iki dağın arasına buraya kim kayaların arasına gelecek, kim sesimi duyacak dediğinde diyor gelecek olan herkes duydum hitabını yapar, lebbeyki söyler dedi.
Kıyamete kadar gelecek. Sen onlara ulaştın. <laughs> Ve şöyle söylenirdi, o hitabı duyanlar mutlaka oraya gelecek. Ne sebeple gelirse gelsin. Yani varlıklı olan malıyla, mülküyle harcayarak, yaparak gelecek. Kimisi işte hizmetçi olarak gelecek, kimisi şoför olarak gelecek, kimisi bilmem ne olarak gelecek. Ama o sözünün karşılığında gelecek, bir vakfe duruşu yapacak orada. Bir tavaf yapacak. Yani bu da ona benzer bir şey. Bu kapıya böyle eğer bulunduysak, bulmuşsak, yani bunun bir şeyi vardır, bir lütuf tarafı vardır. Onun şükrünü eda edelim diye uğraşıyoruz. Yani başka bir şey değil.
Allah razı olsun.
Yoksa şeyi yok, bizden bir şey beklemez burası. Her daim söylediğim yine bir şey var. Bize lazım. Biz buraya lazım değiliz. Burası bize lazım. Anladık? Yani ben şurayı yaptım, burayı yaptım diye böyle bir sivrilenme olur ya. Sana lütfetmişler, sana kazanç kapısı açmışlar burada. O tarafı görmek lazım. Yoksa sen şurayı yaptın da burası eksiğini ben tamamladım, aklınızdan geçmesin. Sen burada kazan, kazan diye sana burada bir iş vermişler. Şundan istifade et demişler. Böyle düşünürseniz varlık içinde olmayan bir hizmet olur.
İnşallah.
Zaten varlığı istemiyorlar. Ne bulduksak, kazandıysak yokluktan kazandık diyorlar. İşin güzelliği de o.